Saat kaç oğlum lan?
Oyun sonu atar kalkarız.
Saat 3.
3'e geliyor.
Kulağım ağrıdı ya.
Aynen.
Kalkıp ne yapacaksın ki?
Son. Adam evli barklı adam. Bizim gibi değil ki.
İnşaat benim ev.
Battle Royale.
Ahmet ne yapacak? Yarın yatacak.
Be advised, gas is closing in.
E niye kalkacaksın o zaman?
Proceed to the safe zone.
Sen al.
Supply box located.
Aldım ben.
Move to secure.
Aldım da silah milah çıkmadı yine.
Al bu.
Tertemiz var ya. Adam işaretinin yanına inmiş ya.
Contract updated. New objective identified.
Ahmet abi al.
Tamam onu ben alırım ya.
Havadayım ya, attığı yere gideyim direkt.
Tamam alıyorum da.
Next objective located.
Gördün mü? Paraları basma gördün.
Onları aldı. Bunu da alacağım hadi.
Biraz sıkıntılı yere gitti ya. Ben de mi geçsem sen de?
Al.
Clear to engage all targets.
Alıyorum hemen bunu.
Primary objective accomplished. All supply boxes found.
400 metrede görevimiz var.
Exfil's on station.
Hele onu diyecektim sana.
Get to the LZ.
Gelin şuradan drop alalım hemen.
Geliyoruz.
Bu ne lan?
Görev işte.
Kim aldı?
Ben oraya dosya ulaştırmamız lazım. Bunların ortasında.
Orada dolu ha. Bayağı bir dolu. Adamları gördünüz mü? Hadi bu.
Gas is moving.
İkisinin de zırhı yok oraya geçenin. Bir de havadan inen var bak onu ne izle.
Zırhım
Mermi bitti la. 51 mermi. Alıyorum. Drop alıyor adamlar la. Önüm gözümüzün önünde drop'a kaçtı adam. Drop'un oraya da atmıştık bir tane de.
Arkadaşlar gel oraya tamam, başka yok.
Bende var bir tek. Ah. Mermi bitti la.
Helal.
Bir daha baksana oradan.
Nereye attın Ahmet abi?
Aha.
Tamam.
Tamam.
Şurada adam var. Mavi işaret adam var.
Mordaki birini düşürdüm ha.
Mavi işaret.
Aldık onu.
Düşürdüm.
Ben biraz açılıyorum oraya doğru.
Düşürdüm.
Drop'ta adam.
Esra geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Friendly UAV overhead.
Buradalara dikkat edin. Zırhımız da yok.
Geliyorum, bende 3 tane var mıstık ya. Ya bir de ben görsem sizi ya.
Got the contract.
Sağda sağda.
Of ya. Git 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 vuruyor git.
Aha.
Sağdakini hiç görmedim.
Your teammate has entered the gulag.
Sağdan büyük ihtimalle başka grup geldi.
Surviving earns them redeployment.
O ne lan?
Evin içindeki adam yüzüğüyle perişan etti bizi dayamış.
Tamam amına koyayım ya.
You return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective.
Geliyor karşında mıstık. Taş atıyorum bak.
Hadi size iyi akşamlar.
Arkanda. Aynen arkasındasın.
Sana da.
Geliyor. Taş atıyorum bak.
You gave them a proper...
Ha.
Kendine müzisyende 11.000 kişi var.
O ne yapıyor onu ben de bilmiyorum. Bir şeyler yapmıyor da orada duruyor yani.
O iyi komik la. Ben onu izlerken karnım ağrıyor.
Kanka ya bin tanesini bize gönderse yeter ya.
Girmişler la buraya.
Girmiş oraya bak. Adamlar ne kadar doluysa mıstık mermileri neyi almamışlar.
Move to the next area and secure the perimeter.
Adamlar full artı full gelmişler.
Öyleymiş.
Bizden pahalıymış ya.
Yok bu şey. Rus parası.
Recon intel secured. Solid work.
Baksana biz de diyoruz ki dünyanın en pahalı benzini bizde.
Adamların maaşı 10.000 bilmem ne.
<laughs> Oğlum dur. İki ironi yapıyoruz şurada.
Gas is moving.
Niye bu kadar ciddiye aldın?
Sen ironiyi yaparken adamlar ne yapıyor biliyor musun?
4,5 4,5 9.
Üsttekini aldım.
Üstteki de benmişim.
Our team's in the safe zone.
Zaten beni tercih etmen lazımdı.
Bakmadım valla. Şu.
Scavenger contract mark.
Veresiye yazdırmanı yoksaydı la oyunda. Kredi çekmeni.
Bir dahaki oyun değil mi?
He dur patronun oğluna bir söyleyeyim la gavur dölünü.
Ego al onu hemen. Şuradan adam kaldı çağırdılar. Al kaldım o.
Next objective located.
Tamam. İşaretimden adam kaldırdılar.
Tamam. Şu market.
Mark the buy station.
Tam da bizim drop'un olduğu market.
Aynen ya, bizim drop'un olduğu yer orası.
Hmm.
Acilen ghost çekmemiz lazım.
Next objective located.
Ya yukarı atma be.
Primary objective accomplished.
Bunu alın.
All supply boxes found.
Aldım.
SKS de var. Kaç tane şeyin var Ego? Zırhın.
Şu an hiç yok.
Ahmet abi sen de şunları al.
Bende iki tane. Bende iki tane var.
Al bir tane al o zaman. Alsan. Şunu al.
Ben de UAV alacağım.
Bir strike bir UAV.
UAV'yi aldım.
İnşallah ghost'unuzdur.
Hayır.
Gördüm. Şuradan aşağı atladı. Bir daha atladı.
Heading this. Never mind.
Şuradan geliyor.
Mark the target.
Geliyorlar. Biraz daha gelsinler sıkacağım.
Tamam.
Yaklaşıyorlar.
Mark the target. Coming round.
İkisini düşürdüm, biri beni düşürdü. Biri öldü. Beni kaldırın.
Enemy UAV overhead.
Neredesin sen?
Yukarı çatıda.
Geliyorum ben. Bu UAV de var. Bastım bunu. Aldım onu.
Friendly UAV overhead.
Ben de
Armor box aldım. Air strike var burada. Onu da aldım.
Munition box aldım.
Ben drone al. Yok lan. Şunu al. Keskin nişancı aldım.
Tamam. Benim dursun.
Şu aşağı doğru indi ha şuradan.
Heading this way.
Aha aha.
Burayı o zaman ya.
Mark the target.
Ben vurabilirim istiyorsan.
Vurun vurun.
Yola kaçıyor. Yolun karşısına geçiyor.
Mark the target.
Zırhına yedi.
Gas is inbound.
Zırhını kırdım.
Herhalde düş.
Ah, öldü öldü.
Tamam güzel.
Team wipe.
Zaten tekimmiş ya o.
Kaldı o 10. O 9 8 8 mi kaldı lan? Error.
Bir yazayım. Bir dakika.
<laughs> Beyin error verdi.
Yemin ederim durdu şu anda.
<laughs>
Yükleniyor değil mi mıstık?
9 10 11. Tamam oğlum 8 işte.
Şey vardı ya.
Evet gel buraya.
Açık bir şekilde kendini şey yapmasan da.
Oscar Mike.
Adam kaldırdılar. Biri şurada.
Mark the target. Get in contact.
Ne oldu lan o?
Aşağı indi şerefsiz.
UAV basabilirim işte.
Geliyorlar.
Görmedim ki, ben direkt sizin işarete şey yaptım. Yapıştırdım.
Vallahi iki kişi koşuyordu, biri de aşağı indi.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
İşte 3 kişi var orada.
Sol.
Şimdi oraya gitmemiz lazım. Bence bir UAV kullan.
Soldan soldan mı gitti?
Güzel.
Airstrike atayım mı bir tane?
Üstlerine çıkıyorum ya Mustafa.
Tamam.
Çık.
Bende de var Airstrike.
Dur o zaman.
Gas is inbound.
Şuradalar.
Target marked. Send it.
Attım.
Neredeler?
Lan nereye gitti o?
4 targets remaining.
Öldü.
Good work.
Get inside the safe zone.
Team wipe.
Şu altta vardı biri diyecektim. Adam önümden.
La adam yatmış oraya.
Oha la, iki
Yatmış.
Only 5 remain.
mermi vuruyor lan.
We'll secure the win next time.
Ve adam hepimizi vurdu. Tek başına.
The enemy took that one. We'll be back to finish the job.
Helal olsun.
Bana 6 tane mermi değmiş.
Bak hele son adam.
Girelim bir el daha.
Yok yok. Çıkalım.
Girelim girelim.
Yok kanka çıkalım.
Oğlum oyunun sesini ben sizi duymuyorum şu an ya.
Çıkalım.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.